Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımın üçüncü çeyiz videosunu çekiyorum. Ee, videoma beş parça banyo takımıyla başlamak istedim. Bu, bu şekilde bir kutunun içerisinde. Kutunun üstünde de her rengi var ama kendi rengi yok. Bir bakar mısınız? Şöyle mermer desenli siyah goldlusu. Karma karışık bir desenlisi. Beyaz gümüşü ama kendisi yok. O yüzden buna veda ediyoruz. Bu şekilde içerisindeki bütün parçaları çöp kovasının içine yerleştirmişler. Ama görüntüsü bana çok şık, çok güzel geldi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok beğenerek aldım. Yuvarlağı da vardı ama ben kare olmasını istedim. Parça parça anlatayım. Şunun kapağını da bir kapatalım. Lavabo fırçasıyla başlayayım. İçerisinde sabun olması gerekiyor. Lavabo fırçası bu şekilde. Kendisi de kare. Geçen videomda bahsettiğim porselen takımımın olduğunu söyledim ya, hani plastik kullanmayı sevmiyorum dedim. Ama şu çöp kovasında, lavabo fırçasında da gidip porselen almak istemedim. Çünkü alanların hepsi kırıldığını söylüyor. Ee, kırıldığı için de plastik ve şık bir şey olsun istedim. O yüzden de bunu aldım. Ee, ama işte sabunluk, sıvı sabunluk, diş fırçalığı konusunda porselen aldım. Bunu da işte dediğim gibi ikinci bir misafir lavabosu falan olursa, misafir banyosu, orada kullanırım. Ee, dediğim gibi bunu internetten sipariş vermedim. Normal kendi mahallemdeki bir züccaciyeden aldım ve fiyatı genelde internette her şeyi daha uyguna buluyorum. Ama bunun fiyatı çok uygun geldi bana. İnternetten sadece çöp kovasının altmış T L olduğunu gördüm. Ben bu seti yüz otuz T L'ye aldım. Bim'e de geliyor, hani şu gold detaylısı geldi ama beyaz ve gold detaylısı gelmedi. İn-, e, Bim'de ben bunu şeyde gördüm, gri rengini gördüm. yetmiş T L'ydi onun da fiyatı. Eğer hani gri konseptli bir banyom olsaydı asla kaçırmazdım. Ama benim banyom işte krem, beyaz ve gold renginden oluşuyor. Bu şekilde. Gerçekten çok beğendim ve severek kullanacağıma inanıyorum.
Bir sonraki ürünüm gazete kağıtlarından da belli olacağı gibi normal mahalleden bir züccaciyeden aldığım makarna tabakları. Bunların da her rengini aldım. Ya zaten üç rengi vardı. üç renginden de aldım. Bu şekilde altı böyle derin. Çok güzel. Üzerinde böyle sıçratmalar olan, galiba bu el boyaması. Ve şey değil. Seramikten yapılan değil. Hani keramikanın ürünleri sanki porselen değil, seramikten yapılıyor. Bu bayağı ağır. Turuncu, beş, mavi. Bu şekilde her renginden ikişer tane alarak altı taneye tamamladım. Ya insanlar makarna tabaklarını sadece kendilerine ve eşlerine alıyor. Ama ben hani böyle buna makarna yapıp güzel süsleyip yanına da işte kadehlerde güzel içecekler doldurup sunmayı düşündüğüm için altı tane aldım. Hani gelen bir misafirime de şık bir şekilde makarna sunabilmek için. Gri var bir de. Gri rengini göstermedim galiba. Bu şekilde. Bunların da fiyatı, inanın tek fiyatını bilmiyorum. altı tanesini kırk T L'ye aldım. Ve bence gerçekten çok uygun bir fiyata aldım. Markasını da bilmiyorum, markasız bir şey ama çok ağır. Hani bu restoranlarda dümdüz beyaz tabaklar olur ya, çok ağır olan. Onlardan bir farkı yok. Bir diğer göstereceğim ürünüm ise Fakir'in ütüsü. Kaliteli güzel bir ütü arayışındaydım. Herkes bana Fakir markasını önerdi. Ben de hem böyle fiyat olarak makul, kalite olarak güzel bir ürün ararken bunu buldum. Trendyol'dan aldım. Ee, gerçekten altında yazan bütün yorumlar olumluydu. Geldikten sonra anneme de denettirdim. Annem de çok güzel olduğunu söyledi. Görüntüsü olarak da gerçekten çok hoşuma gitti.
Bu şekilde. Rengi falan çok güzel. Fiyatı ise iki yüz elli T L'ydi. Trendyol'da varsa hala ben size aşağıda linkini bırakacağım. Almayı düşünenleriniz olursa aşağıdaki linkten ulaşabilirler. Ben videolarımın arasına böyle hani aldığım ıvır zıvır ufak tefek eşyalardan birer parça sıkıştırmayı düşünüyorum. Bu videomun arasına da sıkıştırdığım ürün Lav'ın yılbaşı konseptli meşrubat bardağı. Ya gerçekten çok fazla bardağım oldu. Ee, iki takım aldım. Bir günlük takım ama hani günlük takımda altı tane şöyle meşrubat bardağı yok sadece. İşte altı tane kadehi, altı tane meşrubat bardağı, altı tane şu uzun dev bardaklardan falan. Bir de misafir takımı. Ya zaten ben hani misafire ayrı muameleyi hiç sevmem. Kendimde de güzel şeyler kullanmayı severim. O yüzden iki takımı da biz kullanacağız. Ben ve eşim. O yüzden bundan altı tane almayı istedim ama benim annem her zaman olduğu gibi hayır kızım azal, işte mutfağına sığmaz falan dediği için bana altı tane almama izin vermedi. Ben de sadece ben ve eşim için üç tane aldım. Üçüncü de artık gelen misafire falan veririz. Çok güzel, çok tatlı ve gold detaylı olması çok hoşuma gitti. üç tanesi büyük ihtimalle on T L'ydi. A yüz birden aldım. Bir diğer ürünüm ise annemin arkadaşının hani misafirliğe geldiğinde eli boş gelmemek için bana getirmiş olduğu bu hediye. Ya bu markayı nerede gördüğümü hatırlayacağım ama hani kendim de almadığım için bilmiyorum. Şu modeli çok gördüm. Her yerde görüyorum. Bu şekilde bir salata kasesi. Kenarlarında yine altın detayları var içerisinde. Mermer desenli gibi bir şey. Lila tonlarında. Çok güzel. Bunu da işte ben ve eşimin iki kişilik soframızda ortaya salata koyarak kullanabileceğim bir kase. Heh, hatırladım. Bim'de var bu. Bim'den alabilirsiniz ama fiyatını inanın bilmiyorum. Bugünkü çeyiz videomuzun son ürünü Karaca'dan aldığım bir örtü seti.
Bu şekilde. Ee, bu nevresim takımı değil. Sadece örtü. Hani kocaman bir örtüsü, iki de yastığı var. Gerçekten çok güzel, çok yumuşak. Zaten örgü battaniye gibi bir şey bu da. Ve her zaman olduğu gibi beş. Gerçekten beş tonundaki her şeye aşığım. Çok beğeniyorum. Sütlü kahverengi işte. Fiyatını duyduğunuzda şok olacaksınız. Çünkü gerçekten ben bunu yetmiş T L'ye aldım. Ve etiketinde fiyatı, bir saniye. Görüyorsunuz değil mi? Üzerindeki etiket fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Nasıl bu fiyatı aldım? Ee, yüz T L'ydi. İşte bir kota vardı. O fiyatı doldurduğum zaman otuz T L'de indirim kuponu geliyordu. Bu şekilde aldım. Ve çok güzel. Şu anda var ama bu rengi var mı bilmiyorum. Çünkü en son baktığımda bu rengi stokta kalmamıştı. Ve bayağı bir renk seçeneği var. Hala fiyatı yüz T L. Eğer almayı düşünenleriniz varsa onun da linkini aşağıda bırakacağım. Zaten bulabildiğim bütün linkleri aşağıya bırakmayı düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomda göstereceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.